Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli seyircilerimiz, hepinize saygılarımı, sevgilerimi, selamlarımı, muhabbetlerimi arz ediyorum. Cenab-ı Allah hakkımızda hayırları halk eylesin, şerleri def eylesin. İçinde bulunduğumuz mübarek ayımızı en iyi şekilde değerlendirmemizi nasip-i müyesser eylesin. Asıl oruç Ramazan bitince başlarmış. Asıl namaz camiden çıkınca başlarmış. Asıl zekat %2,5 bittikten sonra başlarmış. İnşallah biz de bu Ramazan günlerinde hayatımızı gözden geçirir, İçinde haramlara dair bir şey varsa ayıklar, söker, çıkarır, atarız. Helal olan şeylerin hayatımıza hakim olmasına azami gayreti gösteririz inşallah. Yani işin özeti, bugünkü sohbetimizin konusu helal ve haram çizgisi. Ben fevkalade konuyu hayati görüyorum, önemli görüyorum. Zaman zaman ifade etmişimdir. Belki bazılarınıza da biraz sivri bir ifade gibi de gelmiş olabilir. Ama inanın ki dünya rayından çıktı. Hayat yaşanır olmaktan çıktı. Dünya nerede patlayacağı belli olmayan pimi çekilmiş bombaya döndü. İnsanlar mayın tarlasında yürüyen insanlar haline geldiler. Nerede ne zaman bir ateş olacak, nerede zaman bir savaş başlayacak, nerede bir huzursuzluk olacak, nerede yangın çıkacak, nerede sel felaketi olacak. Bunlar belirsiz bir durum aldı. Peki sebep ne? Niye böyle oldu? Dikkatinizi istirham edeyim. İki, yeniden huzura kavuşmak için çare ne diye gazeteci kardeşlerimize sorsak kendilerince bir gerekçe ileri sürerler. Sebep şu, tekrar huzura kavuşmanın da çaresi budur derler. Ekonomistlere sorarsak kendilerine göre bir mazeret beyan ederler.
Siyasilere sorarsak kendilerine göre bir yol çizerler. Ben hocayım. Ben işe din dürbününden bakmaya hem alışmışım hem de kendime vazife kabul etmişim. Benim için ölçü ilahi ölçülerdir. İşte oradan baktığımızda bugünkü dünyanın huzursuzluğunun sebebi helalleri terk etmiş olması, haramlara yavaş yavaş alışmış olması, haramdan rahatsız olmaz hale gelmiş olması, Rabbena hep bana demiş olması, benimki benim, seninki de benim diye abanmış olması dünyanın huzurunu kaçırdı. Bütün dünyanın hepsi senin olsa ne kadar yaşayacaksın, ne kadarını kullanabileceksin, ne kadarından istifade edebileceksin? Bana göre çok hayati gelen bir hikayeyi burada anlatmak istiyorum. Adamın biri aslında toprak zengini, çiftliği var, çiftlikleri var. Fakat gözü bir türlü doymuyor, dolmuyor. Hırs bürümüş gözünü. Parantez açalım, altını çizelim. Hırs mahrumiyet getirir. Hırs mahrumiyet getirir. Elindeki imkanı da götürür. Gayretli olmak başka, hırslı olmak başkadır. Bu hırslı adam işitmiş ki falan yerde bir zat var, insanlara toprak bağışlıyor. Hem de bedava. Ya ne kadar güzel demiş. Ben 3-5 çiftlikle niye yetineyim? Gideyim o adamdan yeni toprak isteyeyim. Varmış sormuş. Sizin böyle toprak isteyene toprak verdiğinizi söylediler. Doğru mu? Doğru demiş. Bana da verir misin? Tabii veririm. Ben isteyen herkese veriyorum. Nasıl vereceksin? Bunun ölçüsü ne? Bak kardeşim demiş. Sabah güneş doğduğunda yola çıkacaksın. Tam güneş doğarken çıkacaksın. Benim şartım bu. Gidebildiğin yere kadar gideceksin. Akşam da tam güneş batarken şu noktada olacaksın. Finish var ya, bitiş noktası. Tam burada olacaksın. İşte bu arada nereye kadar gidebildinse orayı sana vereceğim. Adam şaşırmış. Ya demek öğleye kadar gideceğim. Öğleden sonra da geri döneceğim. Güneş batmadan evvel burada olacağım. Nereye kadar gittimse benim mi olacak? Evet. Hani gözünü hırs büyümüş ya.
Başlamış yürümeye. Öğlen olmuş, artık dönüş saati gelmiş. Ama demiş ki şuralar çok verimliye benziyor. Buralar çok iyi bir arazi. Biraz daha gideyim de orada benim olsun. Biraz daha gideyim de orada benim olsun. Hırsa kapılmış, biraz daha ileriye gidince birden bakmış ki dönüş zamanı daralmış. Güneş batarken de orada olacak, finish noktasında olacak. Koşmaya başlamış. Aman yetişeyim, güneş batmadan orada olayım. Koşa, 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 koşa gelmiş ama nefesi daralmış, kalbi yorulmuş. Tam finish noktasına gelirken de ruhunu teslim etmiş, ölmüş. Hemen oraya bir mezar açmışlar, içine koymuşlar. O araziyi, arsayı dağıtan adam demiş ki, ya ne de çok koştun kardeşim, sana yetecek olan işte bu 1,5 metre yerdi. Ne kadar da hırslı davrandın. Niye 1,5 metre yere yatacağına hiç aklına gelmedi de şurada benim olsun, burada benim olsun, biraz daha ileriye gideyim dedin, bak ruhumu teslim ettim demiş. Şu anda dünyanın fertler olarak da, devlet olarak da en büyük problemi hırsa kapılmış olmalarıdır. Peki dedik ki çare ne canım, tekrar dünya nasıl huzura kavuşacak, İnsanlar nasıl mutlu olacak diye sorsak herkes kendi mesleğine göre cevap veriyor. Ben deniz diyorum ki çare helal ve haram dengesine dönmektir. Helal haram çizgisine girmektir. Fert olarak benim ağzımdan içeriye haram girmesin, aile olarak bizim bütçemize haram girmesin, kul hakkı girmesin. Herkese Allah ne nimet verdiyse onları dünya insanları olarak dünya çapında, ülke insanları olarak şehirlerimizin arasında, mahalle sakinleri olarak komşular arasında, fertler olarak aile arasında huzurla bölüşelim, yiyelim, içelim, rahat edelim, ahiretimize gidelim diyebilirse insanlar huzuru yakalayacak. Aksi halde huzuru bulmalarına imkan ve ihtimal olmayacak. Bu genel tespitten sonra şu önemli tespiti de dikkatlerinize sunmak istiyorum. Hocam, Allah insanı böyle yaratmış. Doğru. Allahu Teala insanı bir kısım arzu ve isteklerle ve ihtiyaçlarla dünyaya getirmiş.
Eğer bunların teminini yasaklasaydı, yarattığı kurallarla gönderdiği kurallar birbirine ters düşmüş olurdu. Ne demek istediğimi birazdan anlatacağım. Allahu Teala insanı dünya malını sevecek şekilde yaratmış. Dünyaya geldikten sonra mal kazanmayacaksın deseydi bu yarattığına ters olurdu. Allahu Teala insanları kadınıyla erkeğiyle evlenme duygusuyla yaratıp dünyaya göndermiş. Dünyaya geldikten sonra evlenmek yasaktır deseydi yarattığı ile gönderdiği kurallar çelişmiş olurdu. Demiş mi? Hayır. Yasaklamış mı? Hayır. Peki başıboş bırakmış mı? Ben biliyorum siz mal edinmeyi seversiniz. Öyleyse istediğiniz gibi kazanın, istediğiniz yerden kazanın demiş mi? Hayır. Kazanmayı kurallara bağlamış, harcamayı kurallara bağlamış. Ben sizi evlenme duygusuyla yarattım. Şehvi arzularınızı biliyorum. Evlenmeyi yasaklıyor muyum? Hayır. Tamamen serbest mi bırakıyorum? Hayır. Nikah şartına bağlamış, yuva şartına bağlamış, akrabalık şartına bağlamış, helalleri ilan etmiş, haramları ilan etmiş. İşte bu çizgide kalırsanız, benim yaratıp da sizi beraber gönderdiğim duygularınızı yerine getirmekte mazursunuz. Bunda bir sakınca yok. Ama kendi başınıza bir kısım ölçüler ortaya koymaya kalkarsanız, kendi arzularınızı gayrimeşru sahaya doğru kaydırırsanız huzurunuzu kaçırırsınız demiş. Demek ki bir sözümüzü tekrarlayalım. İnsanlık haram ve helal çizgisini terk etti, huzursuz oldu. Tekrar bu çizgiye dönmedikçe mutlu olamaz dedik. Bu neye benziyor? Düşünelim ki elektrik denen nesne hiç dünyada yoktu. Bir baba bunu temin etti. Çocuklarından habersiz eve elektrik tesisatını dizdi. Lambaları da ampulleri de bağladı. Akşam oldu. Evlatlarım, sevgili eşim, ben size çok yeni bir ışık kaynağı buldum, keşfettim. Nasıl? Bakın beni iyi takip edin. Gidip elektriğin düğmesine basınca evin içi aydınlandı. Aa, ne kadar güzel. Gaz yok, kibrit yok, çakma yok, yakma yok, is yok, pas yok, çok güzel. Peki siz bunun kıymetini anlayabilmeniz için bir de bunu söndürmem lazım.
Bak basınca da sönüyor. Aa, tekrar evin içi zindana döndü. Ama endişe etmeyin, tekrar basınca da yanar, işte yanıyor. Diyecek ki, bu tatbikatı yapacak ki elektriğin kıymetini ne olduğunu çocuklarına, hanımına anlatabilmiş olsun. Yaksa bir daha söndürmese, söndürse bir daha yakmasa o aile halkı elektriğin ne olduğunu ve kıymetini, kadrini anlayamaz. Niçin anlattım bu örneği? Allahu Teala helalleri, haramları bildirmiş ve insanlara Kur'an-ı Kerim'le Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ile göndermiş. İnsanlar ona riayet edince mutlu olmuşlar. Ben istemem, daha muhtaç olanına götür diye malı bile eliyle itmiş. Harp sahasında ölmek üzere olan, şehit olmak üzere olan bir Müslüman, aman benden daha fazla suya ihtiyacı olan var, bak orada su diye bağırıyor, ona götür demiş. Ona varınca o da başkasına havale etmiş. Ona varınca aman o herhalde benden daha fazla yanık bağırıyor, suyu ona götür demiş. Suyu taşıyan kişi en sona vardığında onun şehit olduğunu görmüş. Aman bu şehit oldu, evvelkine döneyim demiş. Baksa ki o da şehit olmuş. Bir evvelkine döneyim demiş, o da şehit olmuş. Kendi ihtiyacına rağmen başkasına sevk edenler, başkasını tercih edenler şehadet şerbetini içmişler, cenneti de garanti etmişler. Ne anlatmaya çalıştım? Allah ve Resulünün koyduğu ölçülere riayet edince insanlar mutlu olmuş, birbirini tercih etmiş. Sabahleyin bir bakkaldan bir şey alındıysa ikinci şey istendiğinde onu da komşumdan al da o da siftahını yapsın der hale gelmiş. Ne oldu yani? Lamba yandı. Sonra insanlar, canım Allah bizi yarattı ama neyi alıp neyi satacağımıza niye karışıyor ki? Neyi yiyip neyi yemeyeceğimize niye karışıyor ki? Biz akıllı varlıklarız. Biz kendi hayatımızı kendimiz çizeriz demişler. Allah'ın gönderdiği ölçüleri terk etmişler. Elektrik sönmüş. Huzursuzluk başlamış. Şimdi yeniden elektriği yakmak mecburiyetindeyiz. Nedir o elektrik? Allah ve Peygamberin koyduğu helal ve haram çizgisine yeniden dönmek. O zaman lamba yeniden yanacak ve insanlar mutlu olacak. Efendim, Allah ve Resul'ün koyduğu çizgiden ayrılırsa bir insan kendini de huzursuz eder, etrafını da huzursuz eder. Ailesine, memleketine, milletine zarar verir. Tekrar helal çizgisine dönerse kendi de mutlu olur. Belki de çok kazanamaz ama kazancının bereketini görür.
Etrafını da mutlu kılar. İnsanlara hizmet etmekten zevk alır. Ülkesine de milletine de yardımcı olur. Eğer imkanı varsa dünya insanlarına da yardımcı olmayı ibadet kabul eder. Bu işe beraber gayret etmek lazım. Siyasetçisi de, basın yayını da, diyaneti de, vakıfı da, derneği de, milli eğitimi de aman helal harama dikkat edin demesi gerekir. Efendim, haram dediğimiz nesnenin iki bölümü olduğunu bilmemiz lazım değerli seyircilerimiz. Birisine li'aynihi haram diyoruz, birisine li gayrihi haram diyoruz. Ne demek hocam bunlar Arapça tabirler? Doğru. Biliyorum ve izah etmek benim vazifem. Li'aynihi haram, maddenin kendinde haramlık var. O maddenin kendisi haram. Şekli değişse, yenme içilme şekli değişse, takdim şekli değişse bile değişmez. Kendisi haram. Ne gibi? Domuz eti gibi, alkol gibi, Allahu Teala'nın yasakladığı leş kesilmeden ölen hayvan gibi. Bunların helal olma şekli zaten yok. Buna haram li aynihi diyoruz. Li gayrihi haram ne demek? Haramlık maddenin kendinde değil. Ekmek helal, elma helal, portakal helal. Ama biz bunu çalarak elde ettikse bize haram oldu. Müşteriyi kandırarak elde etmişsek, kazanmışsak bu bize haram oldu. Rüşvet alıp da o rüşvetle gidip ekmek alıp eve getirmişsek o ekmek bize haram oldu. Niye? Kazanç yolundan dolayı. Yoksa haramlık maddenin kendinde değil. Kendi bizatihi yenildiği zaman helal olan bir şey ama bize geliş yolu haramsa o da bize haram olur. Tam buradayken bakın tıp fakültelerimizdeki değerli hocalarımız aman bilhassa hamile olan hanımlar alkol almasınlar çünkü üzerlerindeki çocuğa zarar verir diyorlar. Çok güzel. Hamile olan hanımlar sigara içmesinler zarar verir diyorlar. Çok güzel. Hamile olan hanımlar kirli havada bulunmasınlar, ellerinden geliyorsa egzoz koklamasınlar, çocuğa zarar verir diyorlar. Güzel. Ama aynı tıp fakültesindeki hocalarımızdan ben bir rapor bekliyorum. Hamile olan hanım haramla beslenirse çocuğun psikolojisi şu olur. Helalle beslenirse çocuğun psikolojisi bu olur.
O anaya dışarıdan alınıp gelinen nesne, kul hakkı, müşteri kandırma, rüşvet vesaire ise o çocuğun psikolojik durumu, insanlığa bakışı, mahalleliye yardımı veya problem oluşu ona göre değişir. Helal olursa ona göre değişir diye bir rapor bekliyorum. İnşallah o rapor da bir zaman insanlara takdim edilir. Helalle beslenen anadan dünyaya gelen yavru böyle olur. Haramla beslenen anadan dünyaya gelen yavru böyle olur raporunu dünyaya beraberce ilan ederiz. Gelin harama alışmayalım. Bir kere alışırsak içinden bir daha çıkmak mümkün değil. Saygınlığımızı kaybederiz, yeniden kazanamayız. Bayrağı gönden indirirsek bir daha dikemeyiz, çekemeyiz. Temiz dikişleri söker de kötü dikişlere dikersek bir daha sökemeyiz diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyor. Saygılarımı, muhabbetlerimi arz ediyorum. Allah'a emanet olun efendim.